Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben biraz Survival'ımıza devam ediyor. Vallahi bir tabi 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 tabi. Bir daha bir daha. Evet. Ben onu herhalde yüklememişim. Bu videoyu. Siz görmediniz, böyle şey yapmışım. Buraya yasa dışındandır. Nasıl T V'de ben duydum. Aynı anda iki tane. Biz açıktık mı? Evet. Kaç saatte açıktık mı? Hayır. Yün, yün hiçbir şey işe yaramıyor. O yüzden bunu attım. Heh, sen bizim yanımızda. Arkadaşlar maden de sıçacağız yine. Biliyorsunuz. Daha çift motu yok. Bir de olsa şaşırırım. O zaman sana oh. Herhalde bu bölümü hatırlıyorsunuz. Maden yapmıştınız. Aşağıda dördü yapmıştık. Ben bunları alayım altından. Dur lan ben. Oh tamam. Elimize kazmamızı aldık. Taşıyoruz. Oh, oh hadi. Duralım. O bölümü herhalde siz hatırlıyorsunuz. Mert'en falan yapıyor. Bastır. Burayı koydum. Şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Şuradan şuraya. Evet. Biliyorsunuz. Burada iyi. Burayı taşırım. Burayı taşıyoruz. Da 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 bir da bir da bir da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şimdi Life oynuyoruz. Şaka yaptım, bu video değil.
Heh. Hatta şu an yanlış tıkladım. Aynı yere.
Oh. Kılıcımız var biliyorsunuz. Yaptık çünkü. Kılıç yaptık. Diğer kazmam yanımda şu an. Daha çok aşağı inerim. Kazmanın dırılma sesini birazdan duyacaksınız. Arkadaşlar. Çünkü kazma dırılma sesini duydunuz. Işık doyarım. Yani o yanımıza. Işık. Işık yani. Demir bulursak taşıyacağız burada. Aşağı yeter mi? Biz sürekli niye düzleştiriyoruz? Sürekli hayır. Madenciler bitti. Daha biraz birisiniz yani. Aşağıdan sürekli taş ya da veya taş üretelim. Bunu düz düz dizsem ya ben. Sürekli biz taş buluyoruz ya. Gönlümüzü mü değiştirsek? Yana gidelim biraz da. İnşallah yandır. Nereye gittiğimi bakmadım da. Yok. Yan, yan, yan değilse seni yan değilse yaz, bir sö söyleyin bana hala. Dur lan. Buralarda bir şeyler var. Su var. Bu su var lan. Su. Bir maden bulduk deme. Suya dilmek istiyor. Niye dilmiyor? Son sözümü burada almayayım. Ateş. Burası ne? Su nereden taşıyor? Söyleyin bana. Arkadaşlar su nereden taşıyor?
Çıkacağım ben burada. Çıt çıt. Yönümü değiştin. Bu da giremeyeceğim sanırım. Daha güçlenmemiz gerekiyor. Suyu yer. Kömür buldum. Döndürüyoruz. Dönüyorsunuz. Oh tamam. Aşağıda üste çıkacağız. Buraya. Çünkü biz hani yerlere gidiyoruz ya. Detay gitmek için bir yer yapmam. Üstten devam edeceğiz. Üste çalışacağız biraz da. Işığı alalım. Oh, tamam. Işığı şurayı doydum. Mandemize hala devam edebiliriz. Dışarıya çıksak mı ya? Ama arkadaşlar burada ilk bölümü izlemeniz gerekiyor. Çünkü ilk bölümü izlemeyi tamam bu bölüme daha gitseniz yanlış yaptınız. Neden ben? Işığı al, ışığı al, ışığı. Işığı al. Şuradan bir şeyler topluyorum ama onların ne olduğunu bilmiyorum. Su mu var? O su nereye gidiyor?
Şöyle şuradan şöyle. Tamam. Şunun nereye gittiğine baktık. Şu burası buraya gidiyor. Mankenimiz bitti. Artık geri dönebiliriz. Geri döndüğümüzde ışık olacak bari. Acaba ne? Bütün bütün güzel oldu bence. Ay. Sapat değil mi? Aşağıda. Kılıçıma sığladım. Nasıl geliriz lan? Kapıyı kapat. Burada sanıkta uyuyacağım. Oh. Diğer ayağında zombi vardı, diğer ayağında yoktur. İyiydi. Zombi sesleri var. Nerede zombi sesleri var? Ol. Çok da oldu. Dedi tamam. Aha. Çık lan. Sen YouTube. Al. Nam. Benim da taş o bu zamanı. Burası da sığdı diye ben bu ölçülemedim be. Benden de açtı. Ya nasıl öldün? Yine sırtımız çantamız mı doğdu? Lan ben ben bunlardan topladım mı? Onlarla bir şey yapılıyor mu diye bakacağım. Şey yerimizi doyalım. Şunları doy. Onun için yapmıştım. Boşver.